Sayın izleyiciler, sayın seyirciler, efendim Yeşim Erçetin'le Sağlıklı Yaşa programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her zaman olduğu gibi bugün de birbirinden değerli konuklarımız olacak. Birbirinden farklı konulara değineceğiz ve birbirinden farklı konularda sizlere aydınlatmış bulunacağız. Hemen sizlere çok fazla bekletmeden ilk konuğumu sizlere tanıtayım. Ortopedi ve tram, ortopedi ve travmatoloji uzmanı operatör doktor Tolgay Şanata. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun. Sağ olun.
E, bu genelde e, yaşlılardan bildiğim bir böyle e, travmatoloji kısmını daha çok biliyorum. Bu ağrılar, eklem kilitlenmeleri, e, romatizmalar ve e, siz bu olayın cerrahi kısmıyla ilgileniyorsunuz.
Doğru, cerrahi tedavi ediyorsun.
Ve cerrahi tedavisini nasıl etmemiz gerektiğini ve daha çok izleyicilerimizi ilgilendiren kısmı bence hani hangi e, aşamada biz cerrahi tedavi görmek için bir cerraha başvurmalıyız?
Bravo. Doğru.
Ve en son teknoloji nedir? Bunları tek tek size soracağım ve bu konuda e, izleyicilerimize aydınlatalım diyeceğim.
Konuşalım.
Hemen ilk e, çok değişik gelen e, bir sorudan girmek istiyorum. Artroskopi nedir?
Artroskopi. Artroskopi eklemin kamerayla e, görüntülenmesi ve müdahalenin kamera eşliğinde yapılması.
Hangi şikayetlere yapılır bu artroskopi?
Eklem içinde ağrı yaratan, takılma yaratan, engel, işte aşınma yaratan e, herhangi bir sorunda artroskopi yapabiliriz. Eklem içinde atıyorum e, bir menisküs yırtığı varsa, bağ sorunu varsa.
Menisküs genelde bu futbolculardan duyduğumuz, bildiğimiz hastalık değil mi?
Ha, öyle ama aslında ev hanımları daha fazla oluyor aslında.
E, genelde erkeklerde oluyor diye biliyorum.
Yok, kadınlar daha fazla oluyor.
Öyle mi? Ya bizim de başımıza gelebilir aslında böyle bir şey.
Ya aslında evet ama ihmal ediliyor. Mesela e, ev hanımının yerde çalışırken, çömelip kalkarken yaptığı hareketler de menisküs kolaylıkla yırtılabilir. Yani bir futbolcunun tabii ki e, travmaya uğraması, dizinin dönmesi, burkulması ihtimali elbette yüksek. Ama futbolcunun kas gücü, işte antrenmanlarındaki o ekleme, yüklenme, ayarlama e, profesyonelliği olduğu için aynı şey ev hanımında geçerli olmayabilir. Bir ev hanımı e, ister istemez fark etmeden dizini bükebilir, kırabilir. O sırada menisküsünü yırtılır.
Fazla kilodan da kaynaklanabilir.
Elbette bir de kilo varsa zaten yüklenmenin e, şiddeti artıyor. Dolayısıyla yaralanma riski artıyor.
Nasıl bir ameliyat bu peki? Yani kapalı e, kameralarla e, ve şey ameliyat aletleriyle girilip çok fazla yer açılmadan, dışarıda kesi izi, çok büyük bir kesi izi olmadan yapılan bir ameliyat.
Tabii. Hiç bravo. Bravo. Kapalı ameliyatlardaki temel felsefe dokuya zarar vermemek. Yani normal anatomik yolları kullanıyorsunuz. Hiçbir şekilde e, normal yapıya zarar vermeden içeriye yaklaşık bir yarım santimlik bir tüp vasıtasıyla kamera yerleştiriyorsunuz. Ve bir tane daha ikinci bir delikten de cerrahi aletler çalışıyor. Onlar da çok ince ve küçük aletler. üç ila ile beş milim arasında değişen milimetrik aletlerle eklemi görüntülerken diğer elinizde de tek başınıza yapılabilecek bir ameliyat. Diğer elinizde de soruna ulaştığınız zaman kamerayla görüntülediğiniz sorunu yok ediyorsunuz ve işlem yarım saat içinde bitiyor.
Böyle basit, kolay. Kapalı ameliyatın diğer bir özelliği de kanama olmaması neredeyse. O yüzden kansız ameliyat diyorlar. Aslında üç ila beş cc civarında kan kaybediyoruz. Belki hiç kaybetmiyoruz.
En büyük avantajlarından bir tanesi kan olmadan yapılması ve ve artı üstüne bir de dışarıda bir kesi izi falan olmuyor.
Anatomik yapıya zarar vermemesi daha doğrusu. En büyük avantaj.
En azından çok ufak ufak noktalar.
Kesizi tabii dikiş atmamak bile mümkün. Ee, çoğu zaman dikiş atılmayabilir. Atılsa da o iz kalmaz. Yani
Hocam peki bunun iyileşme süreci ne kadar sürüyor?
çok hızlı. Çünkü siz herhangi bir şekilde derhal basarsınız.
Basabiliyor muyuz yani hemen bir, bir haftada?
Bir hafta değil ama aynı gün basarsınız.
Yani biz ameliyattan, operasyondan çıktık, üç saat sonra ayağımızın üstüne yürüyebiliriz.
üç saat sonra basarsınız. Yemeğinizi yersiniz veya kaldırırsınız birisi, götürürsünüz.
Aa, olağanüstü bir yenilik, olağanüstü bir güzellik ve kolaylık bence.
Her tür, tabii son son yirmi yirmi beş yılın en e, hızlı gelişen e, cerrahi tipi diyebilirim ben size.
Çünkü ben menisküs ameliyatı aa işte çok duyuyorum. Kulak dolgunluğu var, tamamen olaya e, vakıf değilim ama yani aa menisküs ameliyatım olmuş, eyvah yürüyemeyecek mi, aa sakın koşamayacak mı diye insan bir ürküyor yani açıkçası.
İşte o yanıltıyor. Yani işte eskiden, tabii eskiden menisküs ameliyatı deyince spor hayatınız biterdi. Çünkü açık ameliyatla menisküs tamamı çıkartılırdı. Dolayısıyla eklemin çok önemli bir parçasını kaybettiğimiz için o eklem kullanılmaz hale geliyor. Şimdi artroskopi kapalı ameliyatlarla menisküsü çıkartmıyoruz. Sadece yırtığa müdahale ediyoruz. Dolayısıyla e, eklemdeki yapılar korunuyor. Anatomi bozulmadığı için kişi rahatlıkla aynı gün basıp yürüyebiliyor ve normal hayata dönebiliyor.
Ne kadar güzel. Peki e, dezavantajı var mı bu ameliyatın?
Yani belirgin olarak hani kişiye zarar verecek bir e, dezavantajı yok belirgin olarak. Yani açık ameliyatla karşılaştırmamız lazım tabii. E, bilinen bir hastaya zarar verecek bir e, dezavantajı yok.
Peki e, yani açık ameliyat artık rafa mı kalktı diyoruz bu ameliyat bu sistemden sonra?
Açık ameliyat rafa kalktı demek yanlış ama açık ameliyatla yaptığımız pek çok cerrahi yöntem neredeyse artık hiç yapılmıyor. Yani açık ameliyat tabii ki bazı durumlarda özellikle kıkırdak nakli yaptığımız hastalarda eklemi biraz açmak zorunda kalabiliyoruz. Veya protez ameliyat dediğimiz yüzey değişikliği ameliyatlarını tabii ki açık ameliyat yapıyoruz. Ama eklem cerrahisi içinde bağ ve menisküs ameliyatlarını içeren bizim asistanlığımız zamanında öğrendiğimiz pek çok ameliyatı şu anda yapmıyoruz artroskopiyle. Omuzda da, dizde de, kalçada da aynı şey geçerli.
Peki e, bu e, ameliyatı yapmak için hangi seviyede olması gerekiyor bu menisküs hastalığının? Yani hangi seviyeyi aşmamış olması gerekiyor?
Şimdi bravo.
En azından yaptırmak isteyenler için hangi seviyede size başvurup da ben kapalı e, menisküs ameliyatı artroskopi olabilirim diye gelebilirler?
Şöyle bir durum var. Eğer eklem yüzeyinde aşınmaya sebep olacak derecede yüzeye kadar çıkan bir yırtık varsa, eklem aşınması başladıysa ağrı ve şişlik yapmaya başlar zaten. Veya Menisküs veya içeride herhangi bir yapı, omuzda bisepsin yapıştığı yer mesela, yerinden ayrılmışsa, tamiri gerekiyorsa bu gibi durumlarda fonksiyon kaybı ortaya çıkar. Ya fonksiyon kaybı olur ya ağrı, kitlenme. En ciddi e, belirtiler bunlar veya boşalma hissi. E, veya mesela omuzda bazı hareketleri yapamama.
Bu menisküs haricinde, haricinde kolda, işte e, dizlerde veya ayak bileğinde böyle bir kilitlenme hissi olduğu zaman buna ne diyoruz?
Bunlar olursa
Bunun tedavisi nasıl oluyor genelde?
evet, mesela içeride bir kıkırdak parçası kopmuştur. O kıkırdak parçası içeride kendi kendine bir kocaman olabilir ve e, eklemi kilitleyebilir. Ayak bileğinde en çok gördüğümüz şeylerden bir tanesi. Ayak bileği sıkışma sendromları var. Ayak bileği burkulmalarından, sık burkulmalarından ortaya çıkan kıkırdak büyümeleri, iyileşme büyümeleri. Bunlar yürürken aniden ağrı yapar. E, böyle sanki bir, bir iğne batar gibi bir harekette e, mesela kaleciler gol yerler bu yüzden. Çünkü hareket yaparken e, ben kaleci hastalığı diyorum buna mesela. E, bu ayak bileğinde en çok gördüğümüz şey. Dizde de aynı şekilde kıkırdak kilitlenmesi olabilir. Kıkırdak küçük bir parça, eklem faresi denir mesela buna. Çok böyle popülerdir. Eklem faresi olmuş bende derler. Bunların hepsi artroskopik olarak çıkartılabilecek şeyler. Sizi kitler çünkü bunlar. Eklem arasına girdiği zaman o parça canınız çok yanar ve diz kilitlenir. Ee, her eklemde olabilir bu. Kalçada da olabilir, omuzda da olabilir.
Bu artroskopik sistem e, menisküste kullanıldığı gibi diğer kilitlenme sistemlerinde de, e, kilitlenme hastalıklarında da kullanılabilen bir sistem anladığım kadarıyla.
Her şeyde kullanılır. Ek, eklem içindeki her tür sorun artroskopik olarak neredeyse çözülebilir.
Hı hı. Peki bel fıtığı toplum ağzında işte herkes de der işte benim amcamın oğlunda var, kimde var, onda var. Herkes böyle bir e, sanki çok kolay bir hastalıkmış gibi bahsediliyor bel fıtığından ama aslında bence çok büyük bir ameliyat, yani riskli bir ameliyat olarak biliyorum. E, gerçi
Bel fıtığında kapalı ameliyat var. Onda da kapalı ameliyat yapabiliyoruz ama
her türlü bel fıtığında olabilecek bir şey mi bu, yoksa sadece hani belirli derecelerdeki bel fıtıklarına mı hitap ediyor?
her türlü bel fıtığı e, tabii çok geniş bir soru oldu. Her türlü bel fıtığı olabilir mi? E, olabilir, mümkün. E, en şiddetli e, yaralanmalarda, bel fıtığı yaralanmalarında, işte büyük parçalarda dahi e, kapalı yöntemle e, fıtığın tedavisi mümkün. E, biz hani fıtığın yerleşim yerine göre daha kolay çıkartırız, daha zor çıkartırız diyebiliyoruz. Aslında hepsi e, kapalı yöntemle çıkartılır. Bu cerrahın, cerrahın eğitimi, yeteneğiyle alakalı. Tabii ki yöntem doğru kullanmakla alakalı. Kapalı bel fıtığı ameliyatları da bir çeşit artroskopi aslında.
Peki açık ameliyatla kapalı bel fıtığı ameliyatının arasındaki fark nedir?
Şimdi açık ameliyatta siz anatomiyi bozuyorsunuz. Yani açık ameliyat yapıyoruz tabii ki. Ama fıtığa ulaşmak için normal anatomiyi kesmek, onları bazı kemikleri çıkartmak zorundasınız. Bağları kesmek zorundasınız. Bunlar tekrar yerine gelmeyecek. Dolayısıyla orada büyük bir defekt oluşturuyorsunuz. Ondan sonra fıtığa ulaşıyorsunuz ve fıtığı çıkartıyorsunuz. Kapalı ameliyatta küçük bir delikten normal anatomik boşlukları kullanarak fıtığa ulaşıyorsunuz ve fıtığı çıkarttıktan sonra hiçbir şeye dokunmadan Hiçbir yapıya zarar vermeden çıktığınız için hasta sanki hiç ameliyat olmamış gibi hayatına devam edebiliyor.
O zaman bu ameliyatın da iyileşme süreci, süreci çok hızlı ve e, çok çabuk.
Aynen, çok hızlı. Çok hızlı.
Ağrılı bir ameliyat mı peki? Hemen arkasından ağrı çekebiliyor mu hasta? Yani
Hemen arkasından, ağrının arkasına geçmesi lazım. Yani ben rahatladım demesi gerekiyor aslında.
yani öyle mi? Yani hiç hiçbir şekilde o dikişlerden vesaireden bir ağrı çekmeden ameliyat operasyon sonrasında tamamen ben rahatladım.
Hemen arkası. Dikişlerden kesinlikle etkilenmez. Ben çok rahatladım demesi gerekiyor. Yani de, evet, eğer demiyorsa o ameliyatta ya bir şey eksik kalmıştır ya da doğru olmamıştır.
Üstünden bir ağırlık kalkmış gibi oluyor. Peki bunların oluşmaması için e, önerileriniz var mı? Yani e, ben yine hani ha, artroskopi olmamak için değil de ona sebep olan hastalığı e, olmamak için, yani menisküs hastalığına çok fazla hani birazcık kendini koruma açısından ne yapabiliriz?
Artroskopi olmamak için biliyoruz. Yani aslında olmamak için ne yapabiliriz? Şimdi travmalardan kaçınmak, e, her şeyden önce güçlü bir e, eklem yapısına sahip olmamız lazım. Eklem ve dizilim yapısına sahip olmamız lazım. Eğer kaslarımız kuvvetli değilse ve doğru yüklenmeler yapmıyorsak her yerimizi yaralayabiliriz, burkabiliriz. Ayak bileğimizi burkabiliriz, dizimizi burkabiliriz, kalçamızı, belimizi burkabiliriz. Bazı e, ergonomik e, yani e, kurallara dikkat etmek lazım. Oturduğumuz sandalyeye dikkat etmemiz lazım. Mesela bel e, fıtığında yatışımıza dikkat etmemiz lazım, kalkmamıza dikkat etmemiz lazım. Yerden bir şey alırken, e, yük kaldırırken e, bunlara dikkat edersek tabii ki yaralanmalar riski daha az olacak. Ama bir spor karşılaşmasında veya e, ekstrem bir profesyonel işimizi yaparken ortaya çıkabilecek yaralanmaların önlemini almak için tabii ki e, elde olmayan kazalar olabilir.
Ama maalesef elde değil, o kazayla olabilecek evet bir şey.
Bir trafik kazasında siz bir e, travmayı nasıl engelleyeceğim diyemezsiniz.
Allah korusun, göstermesin ama
Bizim işimiz aslında biraz da travma. İnsanların beklemedikleri yaralanmalar aslında, menisküs yaralanmaları. Öyle bir şey korunmak, hani kireçlenmekten korunmak için artroskopi olabilirsiniz. Bu korunma yöntemi aslında artroskopi koruyucu bir ameliyat aslında size. İleride hani protez olmak istemiyorsanız eklem içindeki sorunu artroskopik olarak çözüp hayatınıza devam edebilirsiniz. Çünkü artroskopi kaygan yüzeyli bir eklem sağlar size.
zaten çok fazla da bir, büyük bir bıraktığı damage yok vücutta, bir hasar yok, çok da büyük kesiler yok.
Sürtünmeyi bitirir. Evet. Evet. Doğru, doğru, doğru. Bravo. Bravo. Dolayısıyla onunla doğru, daha uzun, çünkü yaşam süresi çok uzadı.
Göze alınabilecek bir şey yani.
Siz o yaşam, uzayan yaşam süresi içinde dizinize kilitlenme, takılma oluyorsa bunu ortadan kaldırmak zorundasınız ve en kolay ve güvenli yol kapalı eklem ameliyatları. Zaten söyledik başta, birçok ameliyat tekniği neredeyse bitti, kullanılmıyor artık. Yani çok gerekirse tabii ki kullanırız ama yani yıllardan beri yapmadığım ameliyat çok. Kitaplarda var ama yap-, yapmıyoruz artık. Çünkü artroskopi birçok ameliyatı çözdü.
Yani e, her şeyden en büyüğü benim anladığım kadarıyla halk diliyle e, bir e, futbolcu bile e, bu kazayı geçirdikten sonra, menisküs olduktan sonra sahada, sahaya dönebilir.
Sahaya dönebilir. Tabii.
Çünkü bir sürü futbolcunun hayatını bitiren, tabii yani evet hayatını bitiren bir e, ameliyat da eskiden.
Ameliyattan çıkıp bara gidiyorlar. Yani o kadar artık değil.
Şimdi artık çok sevimli bir şekle gelmiş.
Çapraz bağ ameliyatı. Evet.
Ne kadar kolay bir şekilde anlatıyorsunuz.
Doğru. Yani çapraz bağ ameliyatı bile Şu anda tamamen kapalı olarak yapılabiliyor neredeyse. Sadece kemiğe bir tünel açıyoruz, bir santimlik. Oradan her şeyi bitirebiliyoruz. Çok iyi aletler çıktı.
Peki çapraz bağ ameliyatı olan bir futbolcu veya sporcu tekrar dönebiliyor mu?
Dönebilir. Çok var, hastam çok var. Çok var. Şu anda ekranda izleyen de vardır.
Öyle mi? Ay ne kadar güzel.
Tabii var. Yani çapraz bağ ameliyatı artık rutine bindi. Artık yani e, öyle ki teknikleri bile karşılaştırmaya başladık. Çift bant yapalım, tek bant yapalım. İşte kendi bağını kullanalım. Yani onlar bile artık neredeyse oturmaya başladı. Çok sık yapılan ameliyatlar bunlar. Çapraz bağ ameliyatları, menisküs, menisküs ameliyatları öyle. E, omuzda yine çok sık yapıyor artık ameliyatlar. Omuz çıkığında mesela çıkığı bitirebiliriz kapalı ameliyatla.
Ne kadar güzel.
Rahatlıkla.
Yani e, bu bazen e, diplomasız doktorlara gidip çıkığı taktırmaya çalışan insanlar var ya, onlar için ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi omuz çıkığını.
Yani bu işin ehli olmayan, e, hiç bilme, bilmeyen daha da büyük bir sakatlık e, yaratabilirler yani.
Evet, tabii ki yanlış, tabii ki yanlış. Tabii kıkırdağı zedeleyebilir.
Yanlış kaynayabilir.
Tabii kıkırdağı zedeleyebilir veya kırabilir. Veya bir kırık vardır o anda, kırığı kaydırabilir. Dediğiniz doğru. Yani çıkıkların, kırıkların müdahalesinin modern hastanelerde yapılması gerekir.
Zaten ne kadar süren bir ameliyat bu kapalı, kapalı ameliyat?
otuz dakika civarında, yani otuz kırk dakika civarında sürer.
Menisküs, omuz çıkıkları için mesela.
Omuz çıkığında biraz daha uzun sürebilir. Bir saati geçebiliriz. Çünkü orada bazı dikişleri kullanıyor.
Peki o bölgede bir ağrısız oluyor mu?
Özel omuz tabii ki orada omuz sıkışma sendromu çok olur mesela. Omuz sıkışma sendromu da aynen menisküs gibi bir kireçlenme sebebi gibi bu sefer kas yırtığına sebep olan bir şey. Yani omuz sıkışması eğer zamanında tedavi edilmezse kas yırtıklarına sebep olur ve omuzda fonksiyon kaybına sebep olur. Kaldıramaz omuzunu.
Tabii omuzu kaldıramamak demek, kolunuzu oynatamamak ve rahat e, günlük yaşam, yaşam, yaşantınıza devam edememek demek bu arada yani.
Yani demek tabii bunlar da kaçan çok kişi var. Evet. Çok kaçan insan var. Yani ben ne olacak? Yani ameliyat korkusundan sakatlanmayı göze alan insanlar var. Çok yanlış.
Daha büyük bir soruna yol açıyor.
Daha büyük bir sorun tabii.
Yani e, o andaki o, o yarım saatlik veya işte küçücük bir müdahaleden e, kaçan insan bundan sonra tabii yırtıktan kurtuluyorsunuz ama daha sonra eğer gitmezseniz, bu ameliyat olmazsanız daha sonra daha büyük bir sorunla, daha uzun bir işlemle karşı karşıya kalacaksınız belki de.
Bir ameliyatla yırtıktan kurtuluyorsunuz. Tabii. Tabii. Dikiş atmak zorunda kalacağız. Yani yırtığı da onarıyoruz. Sıkıntı yok. Yırtığı da onarıyoruz. Ama yırtığı onardığımız zaman bazı şeylere izin vermiyoruz. İşte pazara gidip torba kaldırma, şunu yapma, işte çay bardağı kaldırma gibi şey. Ama yırtık olmazsa sadece sıkışmayı ortadan kaldırırsak hemen aynı gün istediğin şeyi yap. Önlemi ne kadar önce alırsan daha iş karmaşık hale gelmeden artroskopiyle veya başka tedavilerle daha kolay hayata dönersiniz.
Başka hangi travmatik durumlarda kullanılıyor? Menisküs, omuz sıkışması ve bel fıtığı dışında.
Omuzda, dirsekte de kullanılıyor. Dirsekte mesela tenis dirseğinde kullanıyoruz. Gene dirsek içinden küçük e, kıkırdak parçaları, kitleyen parçaların çıkartılması, dirsek donmalarında kullanıyoruz. El bileğinde kullanıyoruz.
Kalçada kullanıyoruz. Kalça şu anda çok e, az bildiğimiz bir eklemdi. İşte son işte beş on yıldır bu kalça artroskopisi de ön plana çıkmaya başladı. Kalçada da sıkışma sendromu var. Çoğu kişinin proteze kadar giden e, aşınmaları engelleyebiliyoruz artık. Belki de bu kalça artroskopisi sayesinde kalça protezi de azalacak. Ki azalıyor.
Yani bu e, bayağı büyük hastalıklara çok e, güzel bir çözüm olarak son teknolojiyle yapılan çok güzel bir e, ameliyat şekli.
Tabii eklemin, eklemin artroskopisi, evet, kesinlikle.
Bunu herkes yapabilir mi peki?
Elbette ortopedistlerin tamamı neredeyse bütün kliniklerde artroskopi eğitimi veriliyor, ameliyatları yapılıyor. Ee, hemen hemen ortopedi uzmanlarının tamamı ortopedi uzmanı tamamı şey yapabilir, artroskopi yapabilir diye düşünüyorum ama olmayanlar da dernekler var. Bununla ilgili kurslar var, eğitimler var. Sertifikaları e, takip ederlerse hastalarımız, gittikleri doktorların mutlaka sertifikaları asılıdır yani.
Peki e, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E,
Bu arada ben özür diliyorum. İsminiz Tolga Şatana'ymış. Ben yanlış telaffuz etmişim.
sorun değil. Sorun değil. Evet, sorun değil, sağ olun.
E, son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ee, tedavimizi geciktirmeden bir an önce güvendiğimiz hekimlere yaptıralım derim. Ee, sizin söylediğiniz gibi ehil olmayan e, kişilerden kaçınmak lazım. Yani korkmadan doktorumuzun önerdiği doğru tedaviyi, evet,
Daha büyümeden hastalığınız, daha çok ağrısız çekmeden doktorunuza başvurabilirsiniz.
doğru. Eklem, eklem kaygan olması.
Artık sistem öyle de zor değil.
Tabii kaygan olması gereken bir yapı. Takılıyorsa, kilitleniyorsa, herhangi bir eklemde sıkıntı varsa bunu geciktirmeyin.
Ağrısızı çekmeye gerek yok.
Doğru.
Çok teşekkür ederiz peki sevgili Tolgay Şatan'a.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok mersi efendim bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için. Az sonra tekrar burada olacağız.